Herkese selam. Heyecanlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, açıklama kısmında iki kanalında linki var. Kazan Maç T V ve Heyecanlı Tahminler ortak kanaldır. İkisine de abone olup beğeni atalım arkadaşlar. Beğeniler az, abonelik az. Yani arkadaşlar sadece bir tuşa basacaksınız. Görüyorum kimin ne yaptığını. Ki dün yine rekor kırdık. Yine rekor kazanç oldu. Bir gün öncesi de aynı. Bugün tam bülten tahmini üyelere de attığımız tam bülten tahminde de kırkta otuz beş yaptık. Devam edecek paylaşımlar. E, paylaşımlar devam ederken de e, arkadaşlar size bağlı. Bunu daha önceden de söyledim. Yani bu kadar yirmi dört saat emek veriyoruz ama bunun karşılığı olarak bir e, beğeni atılmıyor, abone olunmuyor. Yani devamını istiyorsanız abone olacaksınız arkadaşlar. Beğeni atacaksınız. E, teşekkürler yorumu dışında hiçbir yorumu kabul etmiyorum. Yani onaylamıyorum. Bilginiz olsun, bazı arkadaşlar yazıyor. E, sadece emek için teşekkürler yazmanız yeterli. İçinizden gelen bir teşekkürler yorumu. E, onun dışında hiçbir e, yorumu onaylamıyorum arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi burası normal e, işte tahmin kanalı değil, e, maç yorumu kanalı vesaire değil. Burası kazan, e, kazanç sistemi kanalı ve her zaman söylediğim gibi ben maç yorumcusu, maç tahmincisi değilim. Benim araştırmalarım farklı. Ben veri bilimciyim. E, bunlarla alakalı yirmi dört saat zaten aktif olarak çalışıyoruz. Gecemiz gündüzümüz belli değil. E, yani bir çalışma yapıyoruz. Bu çalışmanın da ilerlemesi için bir düzen gerekiyor. Yani siz ne kadar düzenli e, beğeni atarsanız, abone olursanız paylaşımlar o şekilde devam eder. Yani şey gibi olur bu. E, hani biliyorsunuz ki yirmi e, paylaşımda yirmi yaptık, yirmi birinci yatınca e, yine aynı şey oldu. Kimse beğenmedi vesaire. E, bu da buna benziyor. Arkadaşlar nankörlük iyi bir şey değil. Yani e, hayatınızda nankörlük yaparsanız karşı taraf hiçbir zaman e, size iyi şeyler düşünmez ve sizin için de bir şey yapmaz. E, zaman geçtikçe, hayat geçtikçe tek tek e, herkesten koparsınız, tek başınıza kalırsınız. Her zaman söylüyorum, saygıdır, kinci olmamak lazım, yanlış düşünmemek lazım.
Dünya hali her şey olabilir. Herkesin başına her şey gelebilir. Her zaman iyi niyetli olmak lazım ve videolarda her zaman söylediğim gibi yani her zaman iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Bu konuşmanızdan, hareket etmenizden, işte yaptığınız işlerden, işinizden, gücünüzden, her anlamda. Şimdi arkadaşlar ekranda zaten tahminleri görüyorsunuz. Olasılık kombinasyon kazanç sistemi bugün de sekiz tane tahminimiz var. Dün yine rekor kırdık. Canlı bu arada birisi yine yazmış. Demiş işte canlıları neden paylaşmıyorsun kazandı diye. Arkadaşlar canlıları siz oynayın diye atıyorum. Yani e, ister oynayın ister oynamayın. Her zaman da söylüyorum canlı olarak da oynayın diye. Ne kadar dinliyorlar ne kadar dinlemiyorlar bilmiyorum. Genel olarak da zaten bunlarla alakalı size her zaman aynı şeyleri tekrarlıyorum. Şimdi olasılık kombinasyon kazanç sistemi arkadaşlar yine sekiz tane tahminimiz var. Bu sekiz tane tahminle e, olasılık kombinasyon kazanç sistemi olarak değerlendirme yapabilirsiniz. Nasıl oynuyorsunuz? Kazanç sistemleri e, olasılık kombinasyonda e, değişken oluyor. Şimdi bu değişkenlik sırasında yani e, üçlü kombinasyon yaparsınız. İki tanesi sabit, bir tane farklı olması gerekiyor. Dörtlü yaparsanız da aynı şekilde üç sabit, bir farklı olarak yapılması gerekiyor. Şimdi e, bugün sekiz tane yine tahminimiz var. Çok fazla da uzatmayacağım. E, yeteri kadar yorulduk artık. İlk maç arkadaşlar iki buçuk üst, ikinci maç iki buçuk üst, üçüncü maç iki buçuk üst, dördüncü maç iki buçuk üst, beşinci maç iki buçuk üst, altıncı maç karşılıklı gol var, yedinci maç karşılıklı gol var ve son maç iki buçuk üst şeklinde. Şimdi e, canlı olarak değerlendirme yapabilirsiniz. Aynı saatte olan üç tane maç var iki buçuk üst olarak. E, onları birleştirip canlı yapmayın. E, çünkü biliyorsunuz ki videolarda bahsediyorum. Saat sıralamasına göre biri alt, biri üst, biri alt, biri üst yapıyorlar. Veya biri var oluyor, biri yok oluyor, biri bir gol oluyor, biri iki gol oluyor. Yani bunu ayarlıyorlar. O yüzden de saat sıralamasına göre e, Canlı da yapmayın e, aynı maçları. Zaten üç tane maç var. Saat o da beşte. O üç maçı o şekilde yapmayın. E, onlar üst çıktı zaten söyledim. E, canlı olarak onlara yapmayın. Diğerlerinin hepsini canlı olarak yapabilirsiniz. Kasa kontrol yöntemiyle oynayın arkadaşlar. Kasa kontrolü biliyorsunuz ki değiştirdik sistemi. Kazanç sistemine dakika otuza kadar bekleyin. Oran artsın. Baktınız gol yok. otuzda sıfır beş alın. İlk yarı sıfır beş. Gol oldu. İkinci yarı yetmişten sonra da bir gol oynayın. Her zaman yani bir gol eksiğine girin arkadaşlar. Onun dışında ilk yarı sıfır sıfır biterse de ikinci yarıya bir buçuk üst oynuyorsunuz. Onun dışında başka bahis yapmayın arkadaşlar canlıda. Kasa kontrol yöntemi de bu şekilde. Değerli arkadaşlar, kazanç sistemleri, üyelik sistemleri e, yine e, çeviri sisteminde canlı bahiste çok güzel kazançlar sağlandı. Çeviri sistemi olarak da daha önceden de bahsettiğim bir çeviri ücreti, e, yani ne kadar kazanç sağlamak istiyorsa ona göre çeviri sistemi yapıyoruz. Yeni bir artık çok pardon sistem var. E, o sistemi de değerlendireceğiz. E, daha yukarı, yani nasıl altı milyon yedi milyon kazanç oluyordu. Şimdi onu da aşacağız. E, onun da e, atıyorum iki katı olacak. Çeviri sistemi olarak da arkadaşlar çeviri sistemi e, çılgın oranı canlı bahisleriyle yapılıyor. Yüksek oranla. E, genel olarak havuz sistemi yapılıyor. E, çeviri ücreti olarak da yüz beş bin lira e, çeviri ücreti var. E, çeviri ücreti var diyorum. Kasa yüz beş bin, elli bin T L e, yüz beş bine ücreti var arkadaşlar. iki yüz on bin lirada e, kasa, yüz bin lira çeviri ücreti şeklinde. yüz beş bin liraya altı yüz bin ve işte iki milyon, iki, iki buçuk milyon arası kazanç sağlanıyor. Onun dışında iki yüz on bine de aynı şekilde iki milyonla altı milyon arası kazanç sağlanıyor. Zaten en son altı milyon sekiz yüz yapmıştık. En son daha çok kazanç sağlandı. İşte ona göre artık ayarlıyoruz. Daha yükseğe doğru gidiyoruz. Önemli olan yüksek kazanç. Hayatınız boyunca o rakamları zaten ulaşamazsınız. O paralar hiçbir şey değil. Her zaman söylüyorum yani üç bin, beş bin, elli bin, yüz bin bunlar hiçbir şey değil. Önemli olan hedef her zaman yüksek olacak. E, yükseğin peşindeyiz ve her zaman yüksek e, amaç kazandırmak. E, onun dışında diğer zaten E, rakamlar hiçbir şey değil. E, tabii ki herkesin bütçesine de uygun kazanç sistemleri var. Kale tahmini biliyorsunuz ki günlük tek maç arkadaşlar. Düzenli bir şekilde devam ettiğiniz sürece güzel kazançlar sağlanıyor. Kale tahmini haftalık dört bin T L arkadaşlar. Kale tahmini haftalık dört bin T L. Katlama üyeliği, katlama üyeliği de günlük iki maç. Ee, yani tek maçın iki tercih veriliyor. E, katlamalı olarak iki gün iki gün katlıyorsunuz. O da haftalık on bin T L arkadaşlar. Onun dışında olasılık kombinasyon kazanç sistemi dün de üç yüz doksan e, kazanç oldu. Olasılık kombinasyon kazanç sistemi de haftalık on beş bin T L arkadaşlar. E, onu da e, günlük on iki kupon üçlü kombinasyon olarak e, gönderiliyor. E, aynı şekilde tıklıyorsunuz, oynuyorsunuz sadece link olarak. Onun dışında bahis yapmıyorsunuz. Her gün düzenli şekilde kısa beş dakika zaman ayırıyorsunuz sadece oynamaya. Onun dışında işinize gücünüze bakıyorsunuz. Çılgın oran arkadaşlar. Çılgın oranda topluluk bölümünde paylaşıyoruz zaten, görüyorsunuz. Kazançları da görüyorsunuz. Çılgın oranda haftalık yirmi beş bin T L şeklinde devam ediyor arkadaşlar. Ee, kazanç sistemleri bu şekilde. Üyelik için açıklama kısmında Telegram, Instagram linki var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz. Üye olmak istiyorum yazıyorsunuz. O an üye olacaksınız arkadaşlar. Onun dışında lütfen rahatsız etmeyin. Yarın üye olacağım, ay başı üye olacağım, bir hafta sonra geleceğim, akşam geleceğim. Arkadaşlar o an hazırsanız yazın. Onun dışında lütfen rahatsız etmeyin. Aynı şeyleri tekrar söylüyorum. Yine bir sürü kişi yazıyor. Yani kazanç sistemlerini anlayın diyorum, izleyin diyorum. Onu da izlemiyor. Yine soruyor. Yani arkadaşlar öyle insanlara gerçekten ben üyelik vermek istemiyorum. Çünkü yani gerçekten kazanç sistemlerini anlamadan hiç kimse gelmesin. Kazanç sistemleri farklı sistemler. Normal tahmin olarak değil. Bunu her seferinde söylüyorum. Yani üye olmak istiyorum. Ödemenizi yapıyorsunuz. Zaten bilgilendirme yapılıyor. Ondan sonrası zaten tıklıyorsunuz, oynuyorsunuz. Hiçbir şey bilmeden, videoyu izlemeden nedir ne değildir e, hemen e, yine yazıyorlar. Yani gerçekten bunu artık yoruldum söylemekten. O an üye olacaksınız yazın arkadaşlar. E, onun dışında e, hiçbir şekilde zamanım yok. Binlerce kişiyle uğraşıyoruz. Bu nedenle de şu an konuşamıyorum bile yorgunluktan. Anlamışsınızdır. Yani net olarak arkadaşlar sadece üye olmak istiyorum diyorsunuz. Ödemenizi yapıyorsunuz. Sisteme dahil oluyorsunuz. Daha dün e, üye olan e, arkadaşlar olasılık kombinasyonda işte kişi başı en kötü dünün parasıyla beraber e, üyelerin kazanç sisteminin oranları da yüksekti. dört yüz elli sekiz bin lirada normal kazanç sağlandı.
E, dünden kazanmış oldular ilk günden. E, her zaman söylüyorum, kazanç sistemleri her gün kazanmasına da gerek yok arkadaşlar. Bu da çok önemli bir detay. Sistemi takip ettiğinizde ve söylediklerimi yaptığınız sürece her zaman kazanırsınız. Sabretmeniz gerekiyor. Sabır her şeyin başında geliyor. Değerli arkadaşlar, abone olup beğeni atmayı unutmayın. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi hayat devam ediyor. Hayatınızda her zaman iyi şeyler yapın ve arkasından iyi şeyler gelecektir. Buna gayret edin. Ağzınızdan çıkacak en ufak söze bile dikkat edin. Bu sözün her zaman tekrarını yapacağınız, bir el hareketi yaparsınız, onu tekrardan istemsiz yaparsınız. Çünkü sizi başlatan e, sizsiniz ve aynısını hem karşı taraftan görürsünüz hem aynısını siz tekrar edersiniz. O yüzden her şeye dikkat etmeniz gerekiyor. E, aynı şekilde bu sistemlerle alakalı da aynı. Bir yanlış bir şey yaptığınızda arkasından yine yanlış geleceği için her zaman doğru olarak siz iyi şekilde devam edersiniz. O iyi şekilde devam eder arkadaşlar. O iyiyi yakalamak gerekiyor. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi de dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.